Sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda tekrardan Demir var. Bakayım. Merhaba demiş. Selamı var. <laughs> Çok selamı var. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve yorum yapın. O zaman videomuza hemen geçelim. İlk önce ne yapsak? Hoppa. Evet, karakterim Squid Game bu arada. Akşama Squid Game mini game yapacağız agalarla. O yüzden yemeğimi yiyeyim. Yattı mı? Hangi araya? Üf, neyse. Boneka amballa bu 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 bu. İnşallah yatağını almamışızdır. Hop bam. Yattım. Boneka amballa bu. Hop. Evet. Uyu demiş. <laughs> Zaten uyuyorum ben. Neyse biraz yemek için hayvan keseceğim. Hops. Kritik atmayacağım o yüzden. Hop. Aha biz. Senin
Bunlar da devrimci yapar.
<laughs> Sen kaç. Çekil. Kaç, evet. İki vuruşta mı öleceksin illa ya? Oo, 3.
Bir sürü kapı.
Dersini yüzüyorum. Bam. Gel lan buraya. Hop. Evet, aldım. Niye durdun? Bak taş baltayla. Kaç vuruyor bu? 4. Taş 5. Tamamdır. Zaten az vuruyorlarmış. Yani biraz hayvan kesip sonra kazma, evet. Çok mantıklı bir çözüm. Biraz hayvan kesip sonra da dur. Ne diyor? Ne yapak? Ha, odun. Odun topla. Odun toplasın o. Ben de o sırada hayvan keseceğim. Sağda bir hop tek. Eşref tek. Hop. Şöyle bir göğüslük yapacak kadar şeyimiz olsa ne güzel olur. Hop. Yes. Şimdi hemen ben bir göğüslük yapayım. Orada video başladığımız yerde sanırım crafting table yoktu. Ama buralarda bir yerlerde crafting olması lazım çünkü ben dün bu haritaya mod denemeye girdiğimde oralarda bir yerlerde crafting vardı. Ve neredeydi hatırlamıyorum.
Yeni crafting de yapmak istemiyorum. Evlerde de yok. O yüzden mecburen yapacağız. Dur seni de ben bir keseyim. Hop. Tek de. Hop hop. Hop. Bir tane gözlük. Evet. Şöyle. Seni de kırayım ben. Evet. Squid Game adam deri ceket giriyor. Hop. Nerede bu? Kesin yine bir şeyler yapıyor. Odun kırıyor. Acaba hangisinden kırdı? Hangisinden kırıyor? Hop. Burayı aldık ya. Neyse ben yatak toplayayım iki tane. Yatağa ihtiyacımız olacak. Oyunu bitirmek için de yatağa ihtiyacımız olacağı için bayağı bir yatak toplayacağım. Bize normalde iki tane yeter. Ama onu bitirmeye çalışırsak ne diyor? Bura yani bir geçemedim ya kapıdan, sinir oldum valla. Arkadaşlar bu arada eklemek isteyenler ekleyebilir. Adam Kuzey 28 73. Oyundan attı. Ne alakaysa. Herobrine mı geldi? Allah'ım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımı trollememi istiyorsanız bu videoya like atın, abone olun. Evet. <laughs> Baştakilerin aynısını söyledim ama saçma sapan cümleler kuruyorum ya. Oyundan attı ya öf. Ne alakaysa. Monek. Evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar The Gamer.
Çikolatanı al yiyebilir miyim?
Hayır. Bir dakika. Başlatıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Yatakları toplayalım. 3 tane şu anlık yeter. Başka bir köy bulursak şey yaparız. Hemen ekmek yapalım.
Hoppa. Evet. Arkadaşlar. Ekmeklerimizi yaptık. 27 tane ekmeğimiz olmuş. Tek blok gelebilir her an. Arkadaşımla tek blok Skyblock serisi gelebilir her an. Beklemede kalın yani. Bir tane kova yapsak keşke. Suyu alsak. Ana karakterim gitmiş. Bir dakika. Arkadaşlar oyundan attı yine. O yüzden yine bu videoda bayağı aksaklık var.
Bana kaçamazsın, gel buraya. Sana ne? Gel lan buraya, bana kaçamazsın.
Bayağı aksaklık oldu videoda. O yüzden bu video en fazla 10-11 dakika falan olur diye düşünüyorum. Çünkü sonra
Şuna bak ya.
ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Şuna bak.
Neyse, meşaleleri alalım. Madene falan giderken lazım olur.
Şuna baksana ya. Şuna bak.
Hoppa.
Şuna bak. Hadi.
Alamadım ya.
Şuna bak.
Arkadaşlarımı Herobrine'la trolleyeceğim. Ama bugün değil, birkaç gün sonra her an gelebilir.
Bak şuna bak.
Ağaç evi yapalım dedi. Niye ağaç evse? Nerede ya bu? Aa. Boneka ambalabu. Tung tung sahur. Ya ışınlanamıyorum, bu ışınlan diyor. Hele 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 hele. Hileler açık değil, evet. Yanına geliyorum ben. G, evet. G. Kaldı. Hop hop hop. Neredesin? Burada mı? Ağaçların yukarısına falan mı çıktın ya? Neredesin? Hop. Oha, orada. Ne yapıyorlar orada? Neyse. Hop. Arka palasları nereden buldum acaba ben? Evet, parkur yapacağız. Hop. Evet, parkur <laughs> yapacağız dedikten sonra ben. Oraya nasıl çıktın ya sen?
Ha doğru. Şu aradan. Güzel yer. Biliyorum var mı? En önemlisi varmış. Tamamdır. Taşla çıkayım ben. Evet, teknik aksaklık çıkmadığı için evi sonraki bölüme veya bu bölümde <laughs> yapabiliriz yani. Her an değişebiliyor her şey. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim giderken. Köye yakın bir yerde yapmamız iyi oldu. Golem falan doğarsa golemi keseriz yine. Odunları ver. Odunları ver. Bu herhalde benden habersiz iş yapma sana ya. Ben belki böyle yapmayacağım. Odunları ver. Odunları. Deli midir nedir ya? Hop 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 hop. Öyle duraksayarak yapıyorum hep ya. Bu ne? Hop hop. 2.64'lük yeter de artar. 2.64'lük iki stack olmadı ama. Ne? Lag var herhalde oyunda. Ya. İki kere mi koymak zorundayım ben bir bloğu koyacağım ya? Koyacağım yerde. Düşüyordum ya. Arkadaşlar ev işini bu bölüme bırakıyorum. Biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi köye falan gidelim. Uyur. Ben burada ev yapmayacağım.
Yeter mi ki odun ya? Evet, odunlarla neyse. Şöyle ben odunları hemen koyayım. Yan yana olmayacak. Kapı için şura idealdir. Ama gidiyor. Hoppa. Odun yetmeyecek, o yüzden yeni odunlar isteyeceğim. Tabii ki. Aha, patladı. Dikkat etmiyor sürekli. Öyle yani. Dikkat etmeyince de patlıyor. Evimizin evi neredeyse oluşuyor. Uyuyayım ben. Işınlama yok. Mecburen hileleri açacağız. Yoksa hileleri etkinleştir. Envanteri de koru değil. Aslında anlamadı herhalde. Neyse. Kime? Hoppa. Suda mı doğdun ya? Buyur hemen de. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sonraki bölüm ev tamamlanmış bir halde olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.